Tolga Güderi kız arkadaşı Liana Kazluaska'yı öldürdü. Olay aynen şöyle oldu. Tolga Güderi Liana'nın başını kesti ve başsız gövdeyi denize attı. Sonra evi kırklamaya girişti. Tepeden tırnağa sildi süpürdü, kazıdı, ovaladı, tozunu aldı. Onunla ilgili ne varsa imha etti. Ta ki kız yok olana kadar. Sonra bir şey bulmuş olmalı. Bir kağıt. Onu ölümüne korkutan bir belge.
Neymiş o belge?
Tarlabaşı'nda peruk dükkanları yok mu? Hani insan saçından peruk yapıyorlar. Orada kesilmiş bir fatura olmalı.
Liana'nın saçları çok uzundu. Öldürülmeden önce çok kısa kestirmişti. Bunu fotoğrafta görmüştük.
Kestirdiği saçları da perukçuya satmış kızcağız.
Demek perukçuya satmış. Hangisine?
Tahmin edebileceğiniz gibi geçen hafta yanan dükkana.
Çok doğru başkomiserim.
Tolga'nın başı beladaydı. Oralarda bir yerlerde Liana'nın saçından yapılmış ve D N A'sını taşıyan bir peruk olduğunu biliyordu.
O peruğu bizden önce bulması gerekiyordu.
Çok doğru başkomiserim.
Çok doğru başkomiserim.
Ve bu yüzden peruk dükkanına girdi. Sahibini öldürdü. Peruğu bulamayınca tüm satış fişlerini kontrol etti. Aradığını bulunca da tüm kanıtları yok etti. Daha doğrusu yok etmeye çalıştı.
Şansımız varmış. Kimi dosyalar tümüyle yanmamıştı. Liana'nın saçını kimin aldığını böyle öğrendik.
E ama uzattınız ya. Kimdeymiş peruk?
Peruk değil, protez saç. Tupe de deniyor. Sizin protez saçınız.
Protez ha?
Sizin protez saçınız. Tupe.
<laughs> Anlamadım. Ben, ben mi? Şaşırdınız galiba.
Niye şaşıralım müdürüm? Yani isterseniz bir aynaya bakın. Böyle halı gibi döşemişler.
Benim saçım protez değil ki.
Şapkanızı çalan Tolga Güderi'ydi. Ama şapkanın peşinde değildi. Aslında peşinde olduğu şey...
Sizin protez saçınızdı. Yani bildiğiniz gibi işte tupe.
Yahu bu benim kendi saçım.
E, yani sırf kel olduğunuzu öğrenmesinler diye gözünü kırpmadan iki kişiyi öldüren bir caninin sokaklarda özgürce dolaşmasına izin mi vereceksiniz?
Anladım anladım. Bu kamera şakası değil mi? Yahu bari kamerayı saklasaydınız be. <laughs> Aklınız sıra benimle kafa yapacaksınız değil mi?
Aman sizin de kafa yapmak kimin ne haddine beyefendi. Biz sadece kafanızdaki o peruğu çekip almak istiyoruz. Çünkü yegane kanıt o.
Sakın deneme. Dene sıkıysa.
Derviş eminsin değil mi?
Yüzde yüz.
Yüzde doksan üç ile doksan dört arası. Yüzde yetmiş dört.
Tamam mı? Bitti mi? Bitti.
Hepimize büyük geçmiş olsun.
Asıl sana geçmiş olsun İzzet. Sen bittin. Bittin sen bittin.
Yalnız yüzde yetmiş dört bana yetiyor ya.
Ne? Ne yapıyorsun be kadın? Bırak! Al şu kadını benim başımın üstünden. Ya bak bir yerini çekecek bak şimdi kadın.
Dur, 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 dur.
Alın şu kadını üstümden bak bir.